Hepinize selam millet. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Mobile Legends'ta DYRROTH kahramanını oynayacağız. DYRROTH kahramanının solo lane'de oynayacağız arkadaşlar. Biraz kötü pick attık ama olsun. Problem değil. Karşı pickler güzel. Karşı picklere karşı nasıl oynayacağız bilmiyorum. Bakalım oynayabilecek miyiz? Tankımız yok. O kötü oldu biraz. Oyun sonu hasarımız daha iyi ama şu anlık böyle. XP koridorunda oynayacağım. Niyeyse az önce çok fazla drop yedim. Yani benden kaynaklı değil. Telefondan kaynaklı değil. Oyundan kaynaklı da şunu şuraya yapayım. <clears throat> Umarım video içinde de drop yemem. Yemek istemiyorum. Bu ne? Çok saçma değil mi? Eğer karşımda Silvana varsa hasarı %1 artıyormuş. Mantığa bak. Neyse. Şunu alalım hemen. Güzel. Karşıya bakalım. Karşı niye ben savunma botu çıkıyorsam hemen şunu çıkayım. Şöyle hemen bunu alayım. Umarım çaldırmam. Çaldırdım mı? Ya gel buraya ya. Ne girmiş o? Saflaştır girmiş. Güzel. Güzel, ilk kanı aldık. Şöyle gidelim, altınımızı alalım. Hemen kana susamışımıza da dönelim. Şuradan güzel bir altın alırsam cidden iyi olacak. Şu minyon ölene kadar. Tamam. Canımızın gitmesine gerek yok. Hemen şu yengecimizi de alalım. Sonra küçük ormanımıza döneriz. Gerçi onu bizimki alacak büyük ihtimalle ama olsun, tamam. Problem değil. Onu yemeyelim, onu da yemeyelim. Şu benim minyonu almam lazım. Senin skill'in yok kanka. Sana ben biraz hasar bırakayım. Tamam. Birini oynamamız lazım şu an burada. Neyse tamam, yengecimizi alalım. Harley'e gelmiş. Bir tur çıkalım. Şöyle minyonumuzu itelim. Canımızı toplayalım biraz. Güzel, şu yenilenmemizi de basalım hemen. Kanka o çok kötü bir ultiydi bence. Neyse tamam, şurada bekleyebiliriz aslında. Belki gelen olur. Ya da kaplumbağaya gidelim, yardım edelim. Vuralım şöyle kaplumbağaya. Tamam kanka, pençem var. Güzel. Bundan sonrasını sen alırsın zaten.
Şöyle gidelim Silvana'ya. Bana oynar mı acaba? Oynarsa keserim. Chu gelmiş.
Well played.
Tamam, onunla düşürdük. Bununla düşürürüz. Tamam abi, çok az canla kaçtı ya. Şuna saldırsanıza. Onun ultisi var. Onu kesersiniz be. Kaçtı mı o cidden? Çık kanka. Tamam, güzel. Bizim çocuk ölmedi. Bu arada arkadaşlar klasik girdik. 4 girdik. Geliyorum. Şuradan hemen çıkalım. Bizimkisi ölmez. Şöyle yengeci almak istiyorum. Öldün mü?
Battle spell in cooldown.
Tamam, bunun ultisi de yok. Öldün sen kankam. Güzel, o kill de bende kaldı.
Battle spell in cooldown.
Şöyle kuleyi vurup kuleden altın alıp hatta kuleyi açmak istiyorum. Güzel, bizimkisi kaçtı. Bunun ultisi var, bana oyun yapabilir. Ne yapıyorsun kankam? Sen bir de tank girmişsin. İnfaz atmadan öldü. Güzel.
Good game.
Şöyle altına aldık. Şuradan çıkayım, onu yemesem güzel olacaktı ama neyse, canımızı topladık zaten. Şöyle sana yetişemem ya. Oyuna güzel başladık. Altın olarak da gayet öndeyiz. Güzel bu. Şöyle çarpını attı. Ona bir kere vurun ya. Onu keser miyim?
Battle spell in cooldown.
Hadi dön. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Yardım edin. Çul kovalıyor beni. Tamam, güzel. Gel kanka buna. Maviyi alalım.
Battle spell in cooldown.
Hemen çıkacağım şuradan. Şurayı bir yavaşlatalım şöyle. Ben kaplumbağaya gireyim. Bizimkisi maviyi alabilirse alsın. Kaplumbağayı da ben almak istiyorum. Cidden altınım güzel. Şöyle güçlendirmeyi ben atacağım diyeyim de. Ne oluyor orada ya kanka? Şunu şöyle ben alayım da. Çok sağ ol kanka yani. O farmla cidden geliyorsun, benim kaplumbağamı alıyorsun. <sighs> Sen bilirsin kanka. Şöyle alalım. Kule için ölmek istemiyorum. Gerek yok. Şöyle gidelim, ormanımızı alalım. Şu bitmeyen savaşımızı da tamamlayalım bir an önce. Hasarımız iyice bir yerine otursun. Bu arada videoyu alıyorum değil mi? Bakayım şöyle. Evet. Mikrofonum da açık. Güzel. Şöyle sana vurmak istiyorum da neyse, tamam, vuramadım.
Bunları bizim minyon zannettim yani ya. O yüzden vurmadım. Neyse. 2 kill vermişiz bu arada. Problem değil. Altın olarak öndeyiz.
We're ahead in gold.
3K'ya yakın öndeyiz. Bu problem değil. Şu mid kulesini vermezsek daha iyi olacak her şey. Silvana bana oynar mı acaba? Oyna kanka bana hadi. Şöyle infaz bile atmaya gerek yok. Öndeyiz bayağı.
Good game.
Hasarımız çok iyi. 6-0 gidiyoruz solo lane'de Silvana'ya karşı güzel oynadık. Artık kuleyi açtığımıza göre mid'de de oynayabiliriz. Hatta şu minyonlar gelsin, Silvana'yı bir kere daha düşürüp bu kuleyi tekrar açmak istiyorum, ikinci kuleyi.
Gather for team fight.
Şu gelmiş buraya.
Do not solo.
Şöyle sen açılarak hata yaptın kankam. Hı. Sen öyle bir git bakayım Beyze. Beni mi keseceksin kanka? Hı? Bunun arkası var, bu ona güveniyor da. Kankam. Öldüm mü ben? Sen de gel kanka. Sen de keseyim. Kesemeyecek miyim yoksa? Ne alaka be? Keserim değil mi? Aynen öyle.
Enemy missing.
Harley bana aman vurmasın. Çok güzel uçtum. Ama bizim LUNOX düştü olsun, problem değil. Hazır Silvana yokken ben bu kuleyi açmak istiyorum. Bu kuleyi açıp kaplumbağaya gitmek istiyorum. Farmım cidden mükemmel. Şuradan yanlış skill attım. Görünmezlik bastı. Tamam. Bu canla oynayamayabilirim. Canımı toplayayım biraz. 9-0 gidiyoruz. Gayet güzel. Skorumuz gayet iyi. Solo lane'e göre bence çok iyi. Lane'i ittirip kaplumbağa almak istiyorum. Alabilecek miyim diye düşünüyorum. Çarpım yok. Çaldırmayalım.
We're ahead in gold.
3500 altın önündeyiz neredeyse. Hatta daha fazla olması lazım.
We're ahead in gold.
Yok, daha azmış. Ne olsun.
We're equal in turrets.
Şöyle kanka sen bana oynayarak hata yapıyorsun be. Üf. Güzel oynadı, güzel oynadı. Tebrik ederim.
Good game.
Şu harika oynatanlara tilt olmaya başladım yani cidden. Senin bir katkın, bir faydan yok, sabahtan beri feedleyip duruyorsun. Good game atıyorsun. Çocuk güzel oynadı gerçekten orada. Bekliyordum aslında öyle bir hareket yapacağını da ben fiskesi var mıdır yok mudur bilmediğim için o kadar agresif oynadım.
We're ahead in gold.
Problem değil ama şu Claude bize çok sıkıntı yaratacak. Claude'u ölüp duruyor bizimkiler üstte.
We're ahead in gold.
Yani altın olarak kapatmaya başladılar bile. Şöyle gidelim lane'imize. O lane'deki kuleyi açmak istiyorum.
Battle spell in cooldown.
Claude'un olduğu lane'e gitmek istemiyorum. Oyun oynatmaz bana çünkü orada. Şöyle gidelim hemen şuraya.
Battle spell in cooldown.
Pençen yok, anladım.
Sen bir düş kankam. Onu ben alayım. Güzel. Şöyle geri çekelim de şu oma tövbe yarabbim, şu üst kuleyi bir tutarsanız çok sevineceğim ya. Adamlar otoban yaptı orayı ya.
We're ahead in gold.
Adamlar sadece tek başına oyunu tutuyor şu an, yemin ediyorum ya. Sen ne yapıyorsun kankam? Hı? Şöyle ittireceğim burayı. Çıkalım şuradan. Güzel. Şu kanadımı çıktıktan sonra rahat oynayacağım ya. Şöyle. Kim var burada? Çu mu var? Onun hepsi bana gelmiş. Çok kötü oldu.
Good game.
Evet. Bizimkiler nerede? Tabii ki yok. Adamlar bana oynamaya başladı. Kötü oldu. Şu kulemi tutarsanız çok sevineceğim. Hayabusa özellikle öyle boş boş duracağına. Kulemi tutarsan her şey çok daha güzel olabilir. Veya aranızdan biri şu kuleyi tutsun ya. Ne olur ya. Abi göz göre göre kuleyi tutmuyorsunuz ya. Tilt oluyorum ya. Şu kazı güzelim maçı veriyoruz ya şu an. Hiçbir şey demiyorum abi. Şu Claude'u düşürmeye kimse gitmedi. Diyecek bir şey bulamıyorum yani. Hala da alt lane'e giden yok. Hepsi yapışmış mıydı? 3 kişi varken. Neyse tamam, ben tutarım lane'imi. Şöyle alalım şurayı.
We're behind in gold.
O kadar öndeyken nasıl bu kadar geri düştük hiç anlamış değilim cidden. Sen öldün kankam ya.
We're ahead in gold.
Tam öne geçtik tekrardan ama abi Claude ne diyeyim ki abi ya, tankımız da yok. Güzel, tut onu. Çok iyi. Ölme ama. Hayabusa sen ne yapıyorsun kardeşim? Bak gene sinirlendim ya. Öldü mü o? Evet.
We're behind in gold.
Güzelim maçı veriyoruz ya. Şuna bakar mısın? Claude'un farmına bak. Adam içeri bir giriyor bir çıkıyor, zaten ölüyoruz. Of, of. Nerede bunlar? Abi ne diyeyim ki yani ben soloda elimden geleni yaptım yani. Claude'a kimse gitmedi. Kimse düşürmedi. Benim yapabileceğim bir şey yok. Şöyle gidelim. Minyonumuzu tutalım. Şu umutsuzluğu da çıktıktan sonra ölümsüzlük çıkacağım ya. Eriyorum. Şunu da şöyle itelim. Geri çekilin abi. Agresif oynamayın. Oraya gitmeyeceğim. Orada beni yakalarlarsa ölürüm. Biraz takımla oynayacağım. Claude girdikten sonra gireceğim. Yoksa eriyorum. Hiçbir şey yapamam. Ölümsüzlüğüm de yok.
Şaka mı bu ya? Ne diyeyim ki abi bizimki Hayabusa'ya baksana. Diyecek bir şey bulamıyorum. Şu güzelim maçı veriyoruz yani.
We're behind in gold.
Şu karşı takım da bilmiyor yani. Bizim takım yüzünden veriyoruz şu güzelim maçı. Of of. Şimdi girer bunlar, Lord'u alır. Umarım alırız maçı, ne diyeyim yani.
We're behind in gold.
Şansa bıraktım tamamen. Benim artık yapacak bir şeyim yok. Ben lane'imi çok kez ezdim. Yani DYRROTH oyun sonu bir şey yapamaz, erir. Yani ben en azından öyle biliyorum. Dyrroth'ta pek fazla maçım yok. Fazla da bilmiyorum kahramanı. Oynamaya çalıştığım kadar oynadım işte.
Okay.
Şöyle şurayı itelim hemen. Kule açılmasın diye ultimi attım.
We're behind in gold.
Bizim Ruby'nin güzel bir tutuş yapması lazım ki anca öyle oynayabiliriz. Orada Lord'da biri var mı diyecektim. Girecek mi buraya? Vallahi girebilir. Dikkat edelim. Tamam. Çık kanka, çok belli değil mi orada oldukları zaten?
Okay. Well played.
Diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ya nereye toplanalım kanka, bırak Allah aşkına ya. Ya Claude sen de bir git kardeşim, üstte free free kasıldın. Ay ay. Al işte. Ben hangi birini tutayım ki? Üstte mi tutayım, midi mi tutayım? Al. Bırak beni ya. Ölme. Yaşıyorum. Allah'ım şükürler olsun yaşıyorum. Hadi bak. Claude'da Chu yok.
We're behind in gold.
Tutabiliriz şurayı. Ya gelin Lord alalım ya. Gelin Lord alalım abi. İki kişi ölü ya. Gelin Lord alalım. <clears throat> Gelin abi şuraya. Şöyle vuralım Lord'dan. Umarım çaldırmayız bu Lord'u. Hayabusa vur kanka şu Lord'a. Vur vur. Bir işe yarayın. Güzel, tamam, çık kanka. O da ölür. Çok güzel, tamam. Claude bizi eritmeden çıkın buradan abi.
Our turret has been destroyed.
Adam aşağıdan oyunu bitirecek. Allah'ım sabır ver yarabbim ya.
We're behind in gold.
Şöyle çıkalım. Silvana'ya doğru gidelim. Bizim Lord'u eritmesin. Hasar veremiyor pek fazla ama tamam bak. Claude, Silvana Chou yaşıyor. Buradan maçı çevirebiliriz. Ümidimizi kaybetmeyelim. Şöyle ölümsüzlüğü çıkarsam her şey çok güzel olacak ya. Çok rahat oynayacağım da.
We're behind in gold.
Niye benimle kimse gelmiyor? Ya sen ne yapıyorsun kankam? Beni mi keseceksin? Hı? Keseceksin mi beni? Kestin mi kankam? Kestin sanırsam. Tamam saldırın diyeceğim de Claude gelmiş. Şuradan canımı toplayacağım. Gitmeyin tamam, o kuleyi açtık abi. Çekilin bir tur. <clears throat> Ölümsüzlüğüm de yok ki agresif oynayayım. Abim ben seni nasıl yakalayacağım ya? Şunu ben alacağım, geri çekil kanka. Al kanka, mavim varken mavi al. Helal sana kankam. Aferin. Böyle devam et. Neyse. Buraya dönebilir mi? Döner. Hayır. Şaka mı bu? Şaka falan olmalı. Claude nasıl düşmedi? Delireceğim ne ya?
We're behind in gold.
Tamam, full item oldum. Üf, atma beni ya. Tamam çık şuradan bir tur. Aç. Çık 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 çık. Gatot geldi. Çıkın abi. Eririz. Hepimiz eririz. Çıkın buradan. Geri çekilin. Geri çekilin.
Ult is not ready.
Hepinizin canı az, geri çekilin. Çıkın oradan. Şöyle gideceğim. Red'i alacağım ya. Red çok işime yarar şu an benim. Şöyle red'i vuracağım.
I'll take the orange buff.
Ya kanka git. Nereye sen alıyorsun ya? Allah aşkına çık şuradan.
I'll take the orange buff.
Alayım o red'i ben şöyle. Şunu da ekran görüntüsü alayım da şöyle. Güzel. Orada ne olur ölmeyin. Onu da alayım şöyle. Çok iyi. Tamam. Saldırın, oynarız oraya. Öldü bu. Çok iyi. Devam et. Tamam o da öldü. Tamam abi. 3 kişi ölü. Tamam Chou'yla bırak, uğraşmayın. Veya uğraşın, ben midden gideyim kule açayım. Diğer yaşayan kim? Silvana mı? Aynen. Silvana da burada. Şöyle minyonlara vurmasın bizim ya. Benim o kuleyi açabilmem lazım da. Minyon da yok ki abi açayım. Toplanın şuraya. Şu Mari mid kulesini açalım da.
Şöyle minyonlardan da canımızı toplayalım abi. Tamam, vurun kuleye. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Harley de bir şey yapamaz. Tutamaz burayı. Kuleye vurun abi sadece. Çok iyi. Tamam, burayı da açtık. Bir tur geri çekelim şimdi. Şu buff'ı ben alırsam güzel olacak kanka. Alma şu buff'ları lütfen. Al kanka buff'ları. Şimdi karşıya ne çıkabilirim? Ya Ruby sen ne yapıyorsun canım ya?
Gather for team fight. Do not solo.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Geri çekilin. Alacağımız maçı vereceğiz sizin yüzünüzden.
Attack the Lord. We're ahead in gold.
Lord varken gidiyor iki kişi ölüyor ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi.
Attack the Lord.
Ya nereye ataklı Lord kanka, bırak ya. Alacağımız maçı vereceğiz ya. Niye satarsanız ki anlamıyorum yani. Yani adamlar Lord'a çarp bile atmadı, çarp. Çarpınızı ormana kullanmayın lütfen.
We're behind in gold.
Ama tekrar böyle geri düşeriz. Şunu satayım. Ne çıkayım? Çıkın abi. Ne çıkabilirim ki? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ya. Saldırı itemi çıkayım bari. Şunu çıkayım. Öldüm mü? Şu maçı kaybetmeyelim lütfen, kaybetmeyelim. Şu güzel maçı kaybetmeyelim. Tutun abi. Çok güzel. Gatot düştü, tamam. Tutun minyon, tutun abi. Tut abi minyonu. Şöyle güzel, tamam. Şu minyonu da itin abi. Gatot yok. Bizim de lapumuz yok. Tamam, birebir oldu, eşit. Şu minyonlar aşırı büyük ya. Düşmüyorlar kolay kolay. Şöyle şurayı da ittirelim. Ne attın kanka, ne oldu? Öldüm mü ben? Senin bana verdiğin hasarı ben geri topluyorum. Hala bana skill atıyorsun kankam. Bir tur çıkın. Bizim LAPU gelsin buraya. Güzel. Minyonlar gelecek şimdi. Tamam, çıkın abi. Geri çekelim. Abi saniye başına minyon mu gelir? Delireceğim ya. Allah.
We're behind in gold.
Önde olduğumuz maçı şu Ruby ile sırf Hayabusa düştü diye veriyoruz şu an ya. Delireceğim ya. Abi niye tek başına gidersin, 5 kişiye karşı girersin?
Of. Ya sen de sanki görmüyorsun kanka. Bu ne? Bütün ultileri ben yiyorum, bütün ultileri. Girin şuraya ya. Düşürürsünüz hepsini. Saldırın abi. Hepsi düşer. Hiçbir şeyleri yok. Tam geri çekilin, geri çekilin. Kuleyi tutun, geri çekilin. Bir tur geri çekilin abi. Minyonları itin. Elim uyuştu, yemin ederim elim uyuştu ya.
We're behind in gold.
Tutun abi, minyonları tutun. Düşmeyin. Şu Lunox'u da görün abi. Çuğ satıyor orada. Adam ta bizim şuraya kadar geliyor ya. Bak Cloud gelecek. Abim fight yapmayın ya. Allah'ım aptal çocuk ya. Aptal çocuk ya. Bu kadar salak bir Hayabusa yok ya. Tutun abi, kuleyi tutun. Geliyorum ya. 5 saniyem var şurada. Şu kuleyi tutmak zor olmamalı hadi. Geldim bak. Geldim abi, tamam. Tamam, minyonları tutmuşuz. Çok iyi. Cloud düştü, tamam, oynayabiliriz artık. Tamam, artık saldırı sırası bizde. Bir tur çıkalım. İtelim hemen şurayı. Minyonlarımız da önde bir tık. Ben önde oynayamam. Benim ölümsüzlüğüm yok abi. Siz önde oynayacaksınız. Tamam, iki fiske aldık. Allah'ım. Delireceğim ya. Kapı çık kanka.
We're behind in turrets.
Çıkın abi. Çok güzel sattılar orada. Hadi alırsınız orayı. Çok güzel, tamam. Gidin. Gidin Lord alın. Tamam bak, minyonları tutun, Lord'a girin. Çok basit hadi. 20 saniyem var. Ben de şunu satacağım. Hiçbir şeyime yaramıyor.
Attack the Lord.
Ne çıkabilirim buna? Ne çıksam diye düşünüyorum ya. Ben kimden en çok... Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? İtemle mi bakamayacağız ya? Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Ne olur sabır ver ya. Ya abim bak az öncekinin aynısını yapıyorsunuz yani ya. Niye abi, niye o kadar açılırsınız ki? Niye? Ya tövbe yarabbim, git şuradan ya. Ölümsüzlüğüm de yok.
Attack the Lord.
Ya, yürü git lan. Tamam çık. Çıkın abi şuradan. Tutarız abi oyunu. Lunox'umuz da Hayabusa'mız da gelecek şimdi. Geri çekilin. Şuradan dışarı çıkmayın abi. İttir şuradan. Önden ittir farmı. Güzel. Lord daha çıkmadı. Şöyle minyonları ittirelim abi. Çok iyi. Ama ne olur ölmeyin. Ya minyona da hasar veremiyorum ki, delireceğim ya. Ah, biz bu Lord'u nasıl tutacağız? Tut abi şöyle önden ittir minyon Lord'u. Çık bir tur. Abi minyona vurun. Şu kuleyi tutun. Tut şu kuleyi bak, ben minyona vururken hiçbir şey yapamıyorum. Ya vur şu minyona ya. Hasar veremiyorum minyona. Çok güzel. Claude düştü. Lapu'yu satmayacak abi. Hadi girin. Saldırın yani. Ne olacaksa olsun Allah aşkına. Vurun şuna. Öldü hadi. Tamam. Tutun abi kuleyi. Saldır. Saldır, arkanda ben varım. Saldır, hiçbir şey yapamaz. Çok iyi. 3 ölüleri var. Mid'den gidin. Yürüyün abi. Mid'den gidiyoruz. Yürüyün. Hadi vur şuna. Vur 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 vur. 3 ölüleri var abi. 2 tane tank hiçbir şey yapamaz. Gelin. Gel. Gel lan. Gelin şuraya. Gel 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 gel. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey. Çok güzel abi. Vurun kuleye. Vur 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 vur. Kuleye vur. Kuleye vur. Kuleye vur. Ne olur bitsin şu maç. Oh Allah'ım şükürler olsun. Şu maçı da bitirdim ya. Daha da bir şey demiyorum. Ne olur bir videoyu kaydetmiş olayım. Güzel. Mikrofonumda da hiçbir problem yok. Çok güzel abi. MVP de aldık. Hasarım da bu şekilde. %28 vurmuşum. Güzel. Güzeldi arkadaşlar. Biraz değil, bayağı tilt oldum. Ama eğlenceliydi. Daha iyi videoyu atmak isterdim ama elimden bu kadar geldi. Daha iyisini oynayabilmeye çalışmak isterdim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Ben eğlendim oynarken arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.